Şeyhmus Erginoğlu, Mardin'in Şeyhmus amcası, ömrünü doğaya adadı ve bir orman kurdu.
Çok ağaç diktim Mardin'de. Şuraya on bin tane ağaç diktim.
Erginoğlu yirmi beş yıllık emeğini işte bu sözlerle anlattı.
Saat birde geliyorum, sulaması yapıyorum. Bu ağaçları, çam ağaçları orman bize verdiler. Burası ormana aittir. Öbürleri bu e, zeytin ağaçları, elli tane ceviz ağaçları vardır. Bu kayısılar da üç yüz tane vardır. Hepsi cebimden aldım. Buraya on yedi milyar cebimden harcaladım buraya.
Arazinin eskiden atıl olduğunu belirten Erginoğlu'nun bölgeyi ziyaret edenlere bir şartı var.
Ben yaptım, yesinler. Tek kullara söylüyorum, ağaçları kırmayınız. Ne yaparsanız yapınız, serbestsiniz. Bu daha devam ediyorum Allah'a şükür.
Şeyhmus amca sosyal medya hesapları aracılığıyla kendisine örnek gösteren Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli'ye de teşekkür etti ve herkese ağaç dikin tavsiyesinde bulundu.
Ben istiyorum, herkes dikmek istiyorum. Ağaç dikmesi çok sevaptır. Hazreti Muhammed zamanında dedi, kıyamet kalksa da elinizde bir ağaç varsa dikiniz. Yani ağaç dikmek, bir, bir ağaç bir insanın karşısıdır. Yani çok sevaptır. Hem sebzesinden hem havasından, Gölgesinden yağmur da çekiyor.
Gölgesinden.
Şeyhmus Erginoğlu bugüne kadar karşılık beklemeden on bini Savurkapı mevkisine olmak üzere on dört bini aşkın fidan dikti.